Severler, kıran kırana geçen mücadele bitti. Bu akşam ilk yarı finalist belli oldu. Vefa Spor oldu. üç sıfırlık skorla kazanmayı başardılar Galakticos karşısında. Güzel de maç, güzel de mücadele. İki takım da kanlarının son damlasına kadar mücadele ettiler. Karşımızda Hakan ve Mahmut Ağın'la var. Dostane de bir karşılaşma diyebiliriz. Güzel maç oldu. Maç hakkında görüşlerinizi alacağız. Mahmut Bey, sizinle başlayalım.
Rakibimi alkışlıyorum. Rakibimi tebrik ediyorum. Bugün finalde olması gereken bir maçı oynadık. İki takım da kora kor, canını dişine takarak mücadele etti. Çok güzel bir maçtı. Ee, seyir zevki çok yüksek bir maçtı. Ben şundan emindim. Galakticos da finale çıksaydı, biz de çıksaydık bu kirli düzeni idareye karşı finalde yıkacaktı. Artık biz finalde Galacticos içinde oynayacağız. Rakibimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Hakan, sizlerden de birkaç söz alalım.
Ben de Mahmut abi önderliğinde takımını tebrik ediyorum. Çok güzel maç çıkarttılar. Yani şunu diyebilirim ki bizi yenen muhtemelen şampiyon olacaktır. Sadece tek üzüntüm Mahmut abiye kırgınlığım. otuz bir numara formamı yeni yaptırmıştım. Ama olsun, buraya kadarmış. Buraya kadarki tüm gollerimi de Hataylı depremzedelerime, hemşerilerime armağan ediyorum. Bundan sonra da <laughs> güzel maç oldu, güzel turnuva oldu bizim için. Başarılar diliyorum Mahmut abiye de takımına da.
Biz de çok teşekkür ederiz. Biz bir dahaki turnuvalarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.